Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda size mobil şubeden nasıl e, döviz veya kıymetli maden alım satım talimatı vereceğinizi göstereceğim. Sol menüye bastım. Şurada menüye olanaklar çıktı. Burada döviz kıymetli madene basıyorum. Burada kayıtlı talimatları görmek için talimatlarıma tıklamam gerekiyor. Talimat ver dediğim zaman da verebileceğim talimatları, e, e, talimatlar ekrana geliyor. Burada mesela e, alış mı yapacağız, satış mı yapacağız? Şuradan seçimini yapıyoruz. Önce bu, bu seçim yapılıyor. Aşağıdan da alım veya satım yapacağımız kıymetli maden veya dövizin seçimi yapılacak. Şimdi talimat dedik. Alış talimatı verelim örnek olarak. E, alış olarak da dolar verelim. Burada hangi hesaptan alınca e, hangi hesaba e, bir dakika, alış dedim. Evet, Türk lirası hesabım geldi, dolar hesabı geldi. Hangi hesaptan hangi hesaba transfer yapacağını gösteriyor şu anda. Ee, burada ne diyoruz? Okudum, onayladım diyoruz ön, öncelikli olarak. Ee, işlem tekrarlansını e, şey yapmıyorum. Şu an için göstermiyorum. Okudum, onayladım. Burada gerekli bilgiler şey yapıyor. İstiyorsanız inceleyebilirsiniz. Uzun şeyler var. İleri diyorum. Eğer e, yeterli olmaması durumunda hesap bakiyesinin e, hesap bakiyesi kadarlık işlemi onaylıyor musunuz diyor. Ya mesela ben yirmi bin dolarlık alış talimatı verdim ama o anda e, on beş bin dolara e, yeterli bir bakiye varken bunu onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum. Mevcut kurumuz bu. İşlem kuru da diyorum ki dolar altı nokta sekize gittiğinde e, al diyorum. Son geçerlilik tarihi bir ay sonrasını atıyor. İstiyorsanız buradan farklı bir ayı seçebiliyorsunuz. Mayıs ayına kadar seçtim ben mesela. Ha, e, ne kadar e, dolar satın alacağımı şey yapıyor, soruyor bana. yirmi bin dolar diyorum şimdilik. İşlem gerçekleştiğinde e-posta ister misiniz? Evet, istiyorum. Ee, tamam. Şu an yedi nokta üçten altı nokta sekize yirmi bin dolarlık alış talimatı girdim. Burada bütün bilgiler gözüküyor. Onay dediğim zaman da talimatım gerçekleşmiş oluyor. Bekleyen talimatları da burada talimatlarımdan görebiliyorsunuz. Tamamdır. İnternet şubede anlatmıştım nasıl yapılacağınızı. Mobil şubede de bu şekilde yönergeleri izleyerek e, yapabilirsiniz.